yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bu bayramın en güzel ve en tatlı bir bayram olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel, çocuklar çok mutlu oldu. Geçen yıl da katılmıştık. Çok beğenmişlerdi. Mutluyuz, güzel bir etkinlik. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz bizi buraya getirdikleri için. Orhun abiye çok teşekkür ediyoruz.
Çocuklarımız bizim için çok değerli. Onlar bizim geleceğimiz. Sporla buluşuyor olmaları da Ataşehir için başka bir önem taşıyor. Biz her fırsatta Ataşehir'in sporcu dostu bir ilçe olması için çalışıyoruz.
İyi oynadık, çalıştık. İnşallah daha ileri olur. Bu bayramda kazanmak bizi gururlandırdı.